Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlarım. Nasılsınız inşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Allah'a şükürler olsun. Biz iyiyiz arkadaşlar.
Birkaç gündür video atmıyorduk arkadaşlar. Ee, ben e, sağlık biraz şeyim vardı, ondan dolayı
Ali biraz rahatsızdı.
Ankara'ya gittim. Hatice Hanım tabii ki gelmedi.
Hastaneye gittiydi arkadaşlar.
Ben e, gidince buralarda bir değişiklikler oluyor yavaş yavaş arkadaşlar.
Doktora gitti. Akşam geldi arkadaşlar. Yoğdu.
Şu an iyiyim yani arkadaşlar. Herhangi bir şeyim yok.
İğneyi serumu yiyince iyisin.
Evet, aynen.
Sonra oturur bir açıklarız arkadaşlar.
Arkadaşlar e, kardeşlerim temiz toprak getiriyor. Görmüş olduğunuz gibi bahçe duvarları için e, temel kazıldı buralara tekrardan.
İki üç gündür hazırlıyorlar.
Burada da temiz toprak arkadaşlar. İnsan özlüyor hemen. Görmüş olduğunuz gibi her taraf artık yeşile bürünüyor. Tabiat zaten ayrı bir güzel.
Ama güzel. De gesiyor da. Oo, bayağı akşamdan bir esti Ali, bir esti. Oh. Vallahi nasıl esti.
Güllerimiz de güzelleşmeye iyice başladı arkadaşlar.
Vallahi işte gübre, gübre, gübre Ali.
Hatice Hanım'ın yeşillik. Gübre de var Allah'a şükür. Sağ olsun arkadaşlar.
Oh.
Bir akrabamız iki traktör getirmiş buraya.
Getirdim.
Yıkmış. Allah razı olsun şimdiden. Yani iyi komşularımız da, iyi akrabalıklarımız da var arkadaşlar.
Roka.
Burada Hatice Hanım'ın rokaları. Bir tarafını yoluyor büyüyenleri. Bir tarafından.
Aynen öyle. Şunlar da attığım çekirdekler hep.
Bunda da patlamış güzelce. Bundaki niye patlamadı Hatice?
Bilmiyorum bazen ne bileyim hani.
Ee, neyse.
Olur. O da Muhammed'in ama, ama şey de Muhammed'in öyle.
Ee, Seyidin de.
O yani sokuluyordu. Bir canlanmadı soğuktan sonra da ısınmadı ki hava şununa baksana.
Daha soğudu.
Ee, hava soğuk.
Bunları
Arkadaşlar. Yumurtanın kolusunu tepede gibi.
Daha biz hiçbir şey canlanıvermedik Ali.
Canlanır canlanır. Bundan sonra canlanır.
Vallahi ben de bir şey etmedim sen gidince.
Bol bol dinlenseydin.
Çamaşır dinlenmedim. Çamaşırları yıkadım. Ayakkabıları uğraştığına makineye attım. Dün de süpürge tuttum. Hiçbir şey, şey yapmadım. Dedim rahatçana dedim arkadaşlar, rahatçana demek istediğim şöyle şimdi işimiz oluyor, gücümüz olduğu için Ali yokken dedim bir de süpürge tuttum. Anca işte
Hatice Hanım'ın gülleri de tuttu arkadaşlar.
bunları tuttu da dibine bir şey getirmedim.
Tabii ki bunlar böyle olmadı. Bunlar bazı arkadaşlarımız yorumlarımızda bunlar boyansa daha güzel olur demiştiniz.
Hep olacak.
Onları yapacağız arkadaşlar.
Vallahi elimiz arkadaşlar inan. Devam iyi, devam iyi. Ben de biliyorum hepsini. O yok da anca çıkışıyoruz arkadaşlar.
Hatice Hanım ben inşaatla uğraşırken o da buralarda bir şeyler yapmıyor. Bu yeşillendirimler de Hatice Hanım'ın sayesinde oluyor. Ben bazen kızıyorum ama
Yeşillendirdim. Sağa solu iyi, kötü de yapacak. Derman bu kadar, güç bu kadar arkadaşlar.
arkadaşlar her şey birden olmuyor.
Olmuyor, olmuyor.
Bu keresteyi buradan kaldıracağız tabii ki.
O kelesteyi oradan alacağım.
Artık inşaatımız bitti arkadaşlar. E, toparlama şeyine geçtik.
Bakalım.
Biraz sağlığım iyi değildi. Onda
Neler yiyince, serim yiyince ezik böyle.
şimdi iyiyim arkadaşlar.
Allah'a şükürler olsun.
Betonumuz da çok güzel oldu.
Beton
Arabamızı çekecek kadar.
iyi oldu, iyi. Vallahi.
Tabii ki biraz ince oldu ama ileride belki üzerine
Olsun, o kadar oldu ya Ali. O kadar oldu ya, ona şükür.
ayağımız çamurdan kesilmiş oldu.
Aynen aynen, ayağımız en azından.
Toprak iyi arkadaşlar. Toprak verimli toprak aslında.
Vallahi toprak şöyle söyleyeyim hani. Şey olmayınca olmuyor. Gübre olmayınca derim şu ibimiyor, büyümüyor. Ne kadar da büyüse toprak e, beyaz olunca vermiyor o kadar.
<laughs> Verir verir. Canınız sıkmasın.
Neyse o verdiği kadar ya, canımı neye sıkayım ki ne?
Tabii ki
Olursa olur, olmazsa hayırlısı.
olmaz. Arkadaşlar ben yokken Hatice Hanım da buraları temizlemiş, süpürmüş, şöyle kendince bir düzen sağlamış. Burada arkadaşlar bir misafirimiz geldiği zaman böyle çok güzel oluyor.
Vallahi sen yokken, sen yokken akşam lan yine vardı, oturduk biraz. Arada bu arada kızı vardı yine. Komşu geldi yine yeniden. Bayağı bir gelenim oldu.
<laughs> İyi bakalım. Arkadaşlar çiçeklerimiz yeniden tuttu bunlar. Çiçek tomurcuk açmış. Burada Hatice Hanım tabi boş durur mu yine? Ee, hemen dibine böyle ya patlıcan ya biber ya domates ekmiş. Bu da canlanmaya başladı yavaş yavaş.
Arkadaşlar tekrardan Hatice Hanım'ın mutfağından merhabalar size.
Hoş geldiniz canlar, merhabalar canlar. Çay koyacağım, çayım kalmamış. Bir çay doldurayım hani.
Doldur bakayım.
Çay suyumuzu da koyalım. Çay suyumuz da kaynasın. Çayı neye boşaltmadım vallahi. Çayı içtiğim gibi duruyor.
Bu arada arkadaşlar bizi merak edip de bize ulaşan arkadaşlarımız oldu arkadaşlar. Takipçilerimizden sağ olsun. İstanbul'dan Murat Bey, Yozgatlı arkadaşımız var bir tane takipçimiz.
Allah razı olsun.
O herkese, bize tabii ki hepimiz e, her çoğu arkadaşımız ulaşamıyor iletişim olmayınca arkadaşlar.
Bir kere de
Herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar.
sizlere de çokça geçmişler olsun. Allah yardımcımız olsun ya Rabbim. Şey cümlemiz.
Arkadaşlar benim rahatsızlığım e, alerji vardı. O da ürtiker diye bir e, teşhis koydular arkadaşlar. Onu da iğneyle serum e, yaptılar. E, şu anda herhangi bir alerjim yok. Bir de B on iki değerlerim düşmüş arkadaşlar.
Ayın on dokuzunda geri gideceğim.
Ondan dolayı şimdi hapla tedavi, daha doğrusu iğne tedavisi dediler de ben de iğne hobim olduğu için hapı tercih ettik.
Vallahi
Bakalım ayın on dokuz Mayıs yirmi Mayıs'ta şeyim var arkadaşlar, kontrolüm.
kontrola gidecek geri. Bir de şöyle diyeyim. Suyu çok içmiyor mu nedir? Bir de böbreklerinde de sorun çıkmış arkadaşlar. O da var daha.
B on iki işte ondan kaynaklanıyor.
Böbrek, bu Ali'nin böbreklerinde de varmış sorun. Bilmiyorum. Demek ki senin böbrekler karnım mırnım ağrıyor deyin ya bazen.
Taş mı döktün diye soruyorlar.
E, olabilir de. Sen benim gibi ot yemeyin ki taş dökeceksin. <laughs> Otu yiyen bizik. Arkadaşlar. Olur arkadaşlar, her şey oluyor. Yoruldu diye kolay değil. Bazı arkadaşlarımız şey yapıyoruz ama çalışmayınca olmuyor. Çalışmasak gene olmuyor değil mi?
Tabii ki. Ay maşallah maşallah ha.
Çayımızı doldurdum. Yumurta koydum arkadaşlar. Yumurtamız haşlanıyor. Çayın üstüne de dökelim. Ali yumurta istedi. Çayı boşaltıp geleyim ben de.
Tamam. Biliyorsunuz arkadaşlar çiçeklerin dibine döküyor Hatice Hanım.
Boşa tabii hem iyi oluyor Ali. Dışarıya dökmez.
Öyle olduğunu düşünüyor. Öyle inancı var.
Şey, İyi yazık. Öbürü etmiş de şu ufacık canlanmış. Yeşerim. Siz yeter ki yeşerin canlar. Şunlar inşallah canlan. Ondan iyi bunu rüzgar kavruklayıverdi kurban oldum.
Onlar düzelir düzelir. Orayı kapatır onlar.
İnşallah neyse. Ecik yine şöyle bir şey korun bunların dibine. Vallahi gözüm gibi bakıyorum Ali.
Bak bakayım.
Bakmasan olmuyor. Şöyle baktığın zaman baksana. İnsana bir huzur veriyor. Tolu diyordu ya.
Çiçek alacaktım da akşam geç, geç kalınca değişiklerinden
Ey kurban olduğum. Şöyle arkadaşlara bir tutsana canım benim.
tutuyorum.
Baksana hey bin kere maşallah. Bak kaç tane açmış. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane. Tolu diyordu. Demek ki yaprakları büyüdü görüyor musun?
Tohumlarını alalım, tohumunu. Evet.
Ne güzel oldular. Hey kurban olduğum Allah'ım.
Bu güllerimiz de büyümeye başladı arkadaşlar.
Aynen onu.
Yeni yeni tomurcuk sürüyorlar uçlarından.
Ay. Güzel oldu. Tolu dövmesey.
Tara iç, iç, içine bir şey ektin mi buranın da?
Bir yanda da var. He, var.
Ne ektin?
Diplerine toprak atıveririz. Bir şey olmaz da bir arada.
Ha, şurada bir şey bitmiş ama ne ki?
Aha, aha baksana. Çin biberleri var ya şu yediğim.
Hmm, tamam. Tamam cim biber iyi olur. Bak orada da bitmiş.
Aha ya bak.
Çok bitmiş.
Aha aha.
Evet arkadaşlar doğru.
Aha, aha bak. Gördün mü?
Tamam. Güzel olmuş.
Dikili dikili.
Buranın biberi yeter zaten sana. Bu çiçekler fazla büyümüyor.
Bunlar pek büyümüyor aynen buralara böyle. Şurada oturduğum yerden arkadaşlar. Koparım alırım bir iki değil. Diktim elim ayağım durmadı. Orada da var baksana. Arkadaşlar yoğurdum üstünde açtım. Biraz burada soğusun deyin Ali. Akşam mayalayı verdim. Sıcakça sağmış komşumuz karşı diyelim.
Arkadaşlar doğal şeyi alınmamış. Yeni komşumuz.
Aynen inek. Dolap onun da yok. Hemen akşam sağmış getirmiş.
Taze taze sıcak sıcak.
Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. yüz otuz lira. Hiçbir şey değil yani.
Para bile değil.
İşte diyeyim ya he. Ondan sonra tertemiz güzelce ne doğal, organik. Ondan sonra Arda buna kız bile anama diyeyim ki diye, ana diyeyim diye. Şuraya bir inek alak diyeyim diyor. Güzel <laughs> sağırık peynirini sütünü diyeyim diyor.
<laughs>
<laughs> Vallahi öyle diyor. Şurada diyor güzelik diyor. Yumurtamız daldı canım.
İyi.
Çay da kaynadı, kaynayacak. Demliğimi için çalkadım, çayımı atayım ben. Çay yine de ben fazla atacağım arkadaşlar. Kendimize bir de belli olmuyor bazen. Kaynım gibi geç geliyor.
Bazen erken geliyorlar. Biz alışmışık sabah erkenden yemeğe, kahvaltıyı.
<laughs> Arkadaşlar biz böyleyiz Hatice Hanım'la.
Sabah erkenden şeyde diyor ya Seyyidina Muhammed abi siz ne kadar erken yiyorsunuz diye. Geldim onlara da şey yapıyorum arkadaşlar, hazırlayıveriyorum hemen iki dakikada. Ne vardı ne yoktu Ankara'larda.
Ankara yok ya, yaşanılacak gerçekten orada insanlar o trafikte, o şeyde zor bir şey. Ee, insanın burnu tıkanıyor. Arkadaşlar buraya alışmışık, mis gibi tertemiz.
Canımı öptüm, kokuladım.
Öptüm, öptüm.
Yavruma da Elif'ime de selamımı söyledim.
Söyledim.
Kulağıma, kulağıma gidemedim herhalde.
Kulaya gitmedim.
Kulağıma gidemedim. Yavrum. Ma dedim selam abiye dedim, bol bol selam söyle dedim. Arkadaşlar. İş iyi oldu, ayakkabılarını neyin attım bir iki. Yastığını yudum, yorganlarını yudum. Kendimin kendi zaten şey yaptıydım havada iyi diye yastığına var açtığına attım attım iyi ettim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada herkesin e, yatağı ayrı olunca <laughs> Hatice Hanım bir tarafta ben bir tarafta rahat ediyoruz diye onu
Vallahi şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
dizleri ağrıdığı için
Yatak buradaki yatak Polatlı'daki iyi, büyük de burada sağa sol dönemiyorum. Bazen şuraya geliyorum, inan ki şuraya dizlerimi şuraya geliyorum, kuvvet alıyorum.
burada sabahlıyor.
Bu yanda sabahladığım neden biliyor musun? Ben burada kolay iniyorum. Dizim ağrıyan çok dizimi bu tarafa geliyor ya. Öyle rahat olduğu için. Dünya böyle işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok hala. O yalan bu yalan diyor, o yalan işte ha, bizimkisi o yalanmak. Başka bir şey değil arkadaşlar. Tereye de kork çıkarıyor dedim, to şey yapayım dedim de. Arkadaşlarımız aşağıyı soruyorsunuz da bir aşağı elimiz devam ki. Ağalım ağır ağır.
Orayı da düzene alacak arkadaşlar.
Düzen alacak ama ama eğer ama geç bilmiyoruz vallahi. Çünkü bir halim öyle oldu. Bir işimiz gücümüz derken arkadaşlar biliyorsunuz atlıyoruz her şeyi, bazen imkan el vermiyor. Bazen bir iki ufak tefek malzememiz oluyor. Olmayınca olmuyor işte.
Kademe kademe aydan aya arkadaşlar.
Şeyleri yıkadım böyle canlar. Ben otu seviyorum. Halbuki oturan alakası yok da kaynım gibi biz. Güzelce ne yemeğin yanında, çorbanın yanında Allah ne verdiyse.
Böyle ayıklıyor.
Ay.
Çiçek açan tere mi?
He.
Tereler çiçek açmış arkadaşlar.
Ayıtlamadım vallahi. Ayıtladım diye yalan mı konuşuyorum?
Yo ayıtlama, o da da ayrı güzel. Belki o da faydalı bir şey.
He he yok. Ben yumuş tanıyan da böyle bunlarla
Evet, soğanları böyle güzel güzel köklenmiş.
Soğanlarımız. Aynen.
Tatlı.
Güzel, acısı yok. İyi. Sen de iyi, sen de iyi.
Buranın toprağının da bu yanı var arkadaşlar.
Topraktan değil, o bakımdan.
Bakımdan mı oluyor? Evet.
Tabii canım, o belli olmuyor.
Ellerimle bakıyorum diyorsun, öyle mi diyorsun?
Ellerimle seve seve, seve seve canım. Her şeyi sevmekle. Çocuğu bile nasıl seversin ya. O şekil. Mesela bazen seni bile bazen şöyle diyeyim seviyor. Bazen birbirimize bağırıyor. İşte dünya böyle. Eskiki gibi gençlik gibi her şey oluyor mu? <laughs> Olmuyor.
Olmuyor.
Arkadaşlar kuşburnum bu kaldı. Gelirken getirmiştim. İtalya'ya dedim, onu da unutmuş. Neyse Allah izin verirse inşallah. Bakalım iyi olursam. Arkadaşlar gelirken getiririz Ali. Peynir güzelmiş.
Peynir güzel.
Peynir iyiymiş işte, kendine olursa, ah imkan olsa. Şimdi beş kilo sütün içine şunun gibi bir yoğurt aktarsan, aha şöyle elin gibi tutacak, süzeye koyacaksın. Her şey işte imkan imkan Ali. İmkan olacak aslında. Tertemiz gene güzel kendi peynirimiz, sütü yok şimdi kaymağı şundan bir tabak alaydık. Vallahi ne hasta olurdun ne bir şey olurdun, hiçbir şey olmazdı. Kendin ol. Kafa işte benim böyle işte. Ben biliyorum kendimi. Buna koyuyorum deyin, ona koydum.
<laughs> Bir film oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar ister vallahi beni dansın, ister kınayım. Ali, bazen Ali diyor ki kendine gel diye ama bazen işte benim kafa gitti mi nerelere uçuyor gidiyor ki Ali. Bazen diyor Hatice sen iyi misin diyor. İyi olmaya çabalıyorum arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Kuşburnu kendime canlar. Biz gibi ölmesek bakalım yaparız hala.
Dileğine Hüseyin abinin selamı vardı.
Haberim valla gittiğine bu canım dedi.
Selamı var diyor.
Aleykümselam. Dilek zaten öyle diyor. Ben diyor seni diye her gün yanımda gibi diyor. <laughs> İzle diye ben <laughs> ben seni diye izliyorum diyor.
Allah razı olsun.
Hep
Gelin buyurun kahvaltı yapalım. Eski komşularımız.
eski komşu şey Gizem öyle diyordu ya. Halamca eski komşu diyordu.
Eski komşu diyor.
Eski komşu okuyordur, yoktur. Her şeyi. Yumurtamızın alt kemiği var mı ki acaba ola kaynadı mı?
Ya kaynamıştı, çay oldu. Sen daha çay, onu kaldır istersen.
Yok, ıslıktaydı, altını kısmışım ya.
Olsun, pişmiştir o.
Bir şu ekmeği azaltamıyor arkadaşlar. Vallahi bir de ekmeğimizi azaltabilsek. Ekmeği bir türlü azaltamıyoruz, yok.
Sarılar biraz zor soyuluyor. Arkadaşlar hemen yarısı gidiyor. Baksana. Ali.
Taze ondan.
Taze mi diyor?
Tabii ki.
Sözde tavuk alıyorduk. Yumurtalar yumurta topluyorduk.
Ya işte daha dur bir inşaat yeni bitti.
Her şeyi Allah hayırlısını versin.
Amin.
Tavukların en çok sabah kıt kıdak değil. Var ya en çok onu seviyorum.
Neyse bakalım, düşünüyorum öyle bir şey.
Gıdaklıyorlar da. Dört beş tane mi olur kaylan?
Arkadaşlar Ankara'ya gittim mi heves ediyoruz, gidiyoruz. İki gün, iki gün duramıyoruz biz orada.
Vallahi Ali sözde hem dedi.
Dört beş gün bir hafta kalırım gelmem dediydim.
Bir gece.
<laughs> Bir gece orada.
<laughs> Akşama <laughs> Ama şey de dedi, Seyyidine Muhammed de dedi. Yenge dedi, abim dedi. Dört beş gün dedi doktora deyin gitti ya. Abim dedi duramaz gelir o seni özler dedi. <laughs> Yok dedim duracağım dedim. Vallahi akbar bak dedi derim şimdi. Abim derim hasretime dayanamamış kaçmış gelmiş.
Ne sen öyle zannet.
<laughs> Ne sandın? Dedim kafana değil herif dur kaç gün dedim. Ben de burada dinleneyim kafamı dinleyeyim dedim. İyi oluyor ama arkadaşlar kafa arada böyle dinleyeceğim vallahi.
İyi şarj oldu mu biraz?
He?
Şarj oldu mu kafam? İyi.
Beni bana bırak diyorum ya sen beni ne yapacaksın? Beni böyle bazı arada böyle bir kendi halime bırak.
Tamam seni sana bırak.
Sen ne yapacaksın?
Tamam işte ben bir karavan alırım tek başıma giderim şöyle. Sen de burada kafanı dinlersin.
Karavan maravan kendin gidersen git, ben sana güvenip de bana güvenip de benim dermanlarım yok kaylan.
Ya ben kendim gideceğim diyorum zaten.
Ben bundan sonra gidip de gezemem hiç kusura bak.
Anlaştık anlaştık tamam.
Anlaştık anlaştık herife anlaştık.
Yok sen gelme gelme zaten.
İnat. Vallahi arkadaşlar da şahit ben gitmem arkadaşlar. Benim çünkü dermanım yok, güç yok, kafa bir tarafta. Onun için ben hiçbir yere gitmem.
İyi o zaman.
Beni bırak halime. Sen ne öğreteceksin? Boş ver. Aha gitti ya.
Yarısını çöpe attın ya.
Ama ne yapayım ya? Onu kız, bunu kız. Yeter. Diyeyim onu kız, bunu kız diyeyim. Ne yapalım? Çay da içiyor. Tüp olunca arkadaşlar, doğal gaz olunca aklıma gelmiyor da. Tüp olunca insan soba üstü ocaklı karıya diyorum inşallah bakalım. Olacak ama ne zaman olacak bilmiyorum. Soba üstümüzü diyorum ocaklı.
Benimki açık olsun olur mu?
Yeter mi? Yeter de ki ona göre.
Yeter.
Neyse. Çaya bağladım da.
Yok yok.
Neyi dedin sen? E, acıyı mı turşuyu mu dedin?
B on iki. He yeme dedi.
Yemem dedi.
Tuzlu yeme dedi. Ben zaten tuzsuz yiyorum dedim. Eşimin sayesinde o tansiyon hastası dedim.
Şey hiç demeyeyim. Niye yalan konuşuyorum? Zeytini zeytini bazen tuz avusu diyeyim neye var diyor. Yiyin Ali. Zeytini çok yiyorum tuzlu. Belki de bilemek ondan olabilir. Böbreklerin yani. Rahmetli gelir.
Ya böbreklerimde bir şey yok yok. Sadece on iki B şeylerim düşük, bir taş mı düşürdüm falan dedi. Tansiyonum ölçtü. Tansiyonum ne? Normal. Sen ben anlatıyorum da sen farklı anlıyorsun. İyiyim iyi.
İyi, iyi ol.
Heh.
Sen iyi oldukça biz iyi olacağız. Bana kötü diyordun ya.
Tabii tabii hiç kamera arkası öyle demiyorum.
Sen bana kötüsün kötüsün diyordun ya.
<laughs>
Sus deme. Susmayacağım işte sıra bende.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videomuzun sonuna. <laughs> Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı
Hoşça kalın arkadaşlar.
unutmayın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Siz de dişin bizim gibi, tamam mı?